Gördüğünüz gibi kırtasiye alışverişimizi yaptık. Bugün abimle kırtasiye videosu çekeceğiz. Normalde ilk defa çekeceğiz. Hmm. Şimdi okul alışverişimizi okullar başladıktan sonra yap yapmayalım. Okullar başlamadan önce yapalım. Çünkü niye? Öğretmenler şimdi istiyor. Çünkü onlar bizim ihtiyacını yazar. Neyse şimdi başlayalım. Şimdi bu kalem açacağı. Çünkü niye? Kalemimizin ucu bitsin de. Onun, onun için.
Değişik bir açacak değil mi Ali Eymen o?
Hı.
Biz bunu internetten aldık arkadaşlar. Normal alışveriş yaparken almadık. İnternetten alınca daha uyguna geliyor. Trendyol'dan aldık. O da kuru boyalı değil mi Ali Eymen? on ikili Fatih.
Evet.
kırk beş lira arkadaşlar. Ee, çok fiyatı ekonomik arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Defterleri BİM'den almadık arkadaşlar. BİM'den aldığımız defterlerin genellikle telleri çıktığından dolayı bu sene kırtasiye alışverişini BİM'den yapmadık arkadaşlar. Devam et Ali Eymen.
Evet arkadaşlar, BİM'den alınca kalitesiz geliyor. Marketlerden alınca ama birazcık kaliteli geliyor tabii ki de.
Bir ayı geçti ben. Yok, benimki bir ayı geçti. Hemen hemen.
Orijinal geliyor. Yani kalemleri, kalem tıraşları, defterleri. Ondan sonra ismin yazıyorsun.
Uçları açıldı. Benimki de ombre var ya.
Olmadı onun adı neydi?
Seninki rengi üst kısmı benziyor, aynen öyle.
Neyse. Yani onlar çok kaliteli oluyor marketlerde.
Hmm.
Şimdi en defterlere geçelim. Bu kırk sayfalık herhalde.
Arkasında yazıyor Ali Eymen, arkasında yazıyor. Çizgili mi kareli mi? Arkadaşlar kardeşim ikinci sınıf olduğu için öğretmenin ihtiyaç listesine göre aldık.
Kareli.
dört tane defter istemiş.
Kareli.
Aynen. Kareli. kırk yaprak kareli.
Açılır da senin saçların
kırk yaprak kareli arkadaşlar. E, markası da Yol.
ne görünüyor?
Çok iyi bir marka.
Açınca daha çok görünüyor. Onun için bence açıcıyla mahvetme, böyle iyi,
Evet.
Aa yok, altmış yaprak.
güzel olmuş, yakışmış. Rengi de yakışmış.
altmış yaprak fark etmez.
Evet arkadaşlar, neyse şimdi mavi defterim var bir de.
Devam et.
E, mavi defter kırk yapraklı. Orijinal.
Çizgili mi kareli mi?
Çizgili mi kareli mi bakalım. Çizgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Devam et.
Evet arkadaşlar, bunun ben tam adını bilmiyordum.
Çok önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi okulun ilk gününde öğretmenler devletin kitaplarını verdiği için, devletin kitaplarının da kaybolmaması için onun üstüne